Oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk önce videomuza like yağmuru istiyoruz.
<laughs>
Hadi like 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 yağmuru ve kanalımıza abone değilseniz.
Size beş like bekliyorum. Hadi bir, iki, üç. Oldunuz mu?
<laughs> Ve kanalımıza abone olun Nil. Kızlar, kızlar kızlar buranın manzarası çok güzelmiş.
Anne bunu bu. Çok, evet çok güzelmiş.
O halde iyi ki bu evi seçmişiz daireyi. Hadi gelin oda seçelim.
Evet aynen. Ben anne odayı istiyorum. Şöyle ben bu var burayı istiyorum.
Oo, hemen de balkonlu yeri seçtim Wednesday.
Ee, ben de burayı istiyorum.
Oo, Wednesday'in yanına gitmek istiyorsun.
Ben de burayı istiyorum.
Sen nereye istiyorsun peki?
Ben burayı istiyorum. Ben de
Sadece Enis miydi pembeli karakterin adı?
burayı istiyorum.
Burası da mutfak olsun en baştaki de ortak mutfak.
Evet.
O halde önce mutfağımızı yapalım. Hadi.
Aynen.
Nil önce bir duvar kağıdı yap. Mutfağımızla başlıyoruz arkadaşlar.
Ay burayı istedim işte.
İstediğini yapabilirsin.
Çünkü burası ortak mı?
Ortak mutfak her renk olacak. Siyah olacak. Kırmızı olacak. Buzlar Kraliçesi için olacak. Bir de Wednesday için olacak. Bir kim kaldı? Pembeli kaldı. Evet, pembeli de o. Alt zeminin neresi?
Bir de Wednesday anne Wednesday.
Evet, altını da seç anneciğim.
Altıda iğrenç tanımam dendi.
Şimdi mutfak dolabı yapalım. Kaç tane yapı dolap ya da raf koyalım değil. Her renk raf yapalım. Buradaki küçük raf kimin için? Pembe raf.
Wednesday.
Pembeli için.
Ay. Evet. Ama o paten.
Olsun ama bir yine de bir raf. Aşkım tabii ki bunu koyacağız.
Ay.
Dur şunları biraz şöyle kenara çekelim.
Anne bir şey olmaz. Anne o çok çekemiyoruz haberin olsun.
Bir de hangi karakter vardı? Karlar Kraliçesi için de beyaz koymamız lazım.
Bir de Wednesday vardı onu yaptık.
Evet, Karlar Kraliçesi'nin de şuradan beyaz bir stand ya da mavi olur arkadaşlar. Onun için de şöyle en üstte bir raf koyalım.
Mavi nereden buldun?
Buradan buldum şimdi arkadaşlar. Evet, seçiyoruz. Bu tabii ki pink olan.
Anne şundan da tur. Belki biter.
Hayır, oraya koymuyoruz. Bunlar sadece pembeli kraliçenin.
Anne tarla çiçeği çok şanslı.
Evet, çok şanslı. Wednesday'e ne koyacağız siyah siyah?
Domates suyu.
Domates, biber, patlıcan. Şimdi küçük küçük
Domates, biber, patlıcan.
sehpalar koyacağız anneciğim. Renkli sehpalarımız var mı?
Anne ben koyayım mı?
Hadi koy bakalım. Kırmızı sehpa, beyaz sehpa, pembe sehpa, mavi sehpa.
Bak. Beyaz.
Hepsi burada sehpaların anneciğim.
Pembe. Bir de naşta ne vardı?
Bak. Ver bak.
Mavili.
Ama şu olmadı sanki.
Ne olmadı? Şu mu?
Bir saniye. Kırmızı zaten bir tane vardı. Maviliğe şunu koyabiliriz istersen. Bak bu tek renk.
Olur.
Şunu atalım. <clears throat> Pembeli de bir tek o var. Evet, haklısın.
Bir de sadece o var.
Pembeyi buraya, bunu da buraya. Bir tek şimdi siyah kaldı. Siyah, siyah, siyah.
Anne burada siyah var.
Orada kırmızı var anneciğim. O halde şöyle mutfağa gidelim. Şurada küçük bir siyah var mı arkadaşlar? Lütfen, çok ihtiyacımız var. Şu sadece bu siyah var arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi sıra taburelerde. Kırmızı.
Evet.
Bunu koyacağız mecburen. Bu da Wednesday'in masası, tamam mı? Şimdi karakterleri oturt hadi.
Ben oturacağım önce buraya.
Herkes bir yerine gelsin bakalım.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Ay Wednesday oldu.
<laughs>
Ben Wednesday.
Dur ben seni ben aldım.
Ay.
Ay alamadım, dur beni bekle.
Ay. Ay ben Wednesday alıyordum. O benim karakterim.
Dur. Dur dur, karlar kraliçesi kaldı. Dur bir dakika anneciğim, çok acele ediyorsun. Hadi gidelim kızlar. Hadi.
Ay.
Aynı anda getirmek bayağı bir zor. Hadi oturttur sen.
Ay ben size. Ah. Wednesday ben buraya. Ay ben de buraya.
Herkes yerine otursun.
Wednesday sen de yanına otur. Aa çok güzelmiş yanında.
Kızlar, önce duvar kağıdı yapıyoruz arkadaşlar pembeli kraliçemiz için. Enis miydi onun adı? Kızlar unuttum ben. Sizler yorumlara yazar mısınız? Ben unuttum.
Nenin ismi?
Ay, bu mor oldu, bu olmadı bu duvar kağıdı.
Anne anne anne.
O pembeli kızın adı aslında Enis miydi kızlar?
Pembeli kız.
Evet, şu soluk bir pembe. İşte buldum. Oh be, sonunda buldum. Hemen aşağıdaki duvar kağıdını da yer zeminini de seçelim.
Yine diyor ne diyor ne diyor.
Harika oldu arkadaşlar. Hemen bir yatak seçmeliyiz.
Çok güzel oldu ya.
Pembe bir yatak geliyor.
Şurada pembeli yatak gördüm.
Hayır ama orada yeşilli bekle.
Onu demedim, onu demedim.
Dur bir dakika. Ben şimdi burada sadece pembiş pembiş bir şey bulacağım. Pembe pembe gönlüm sende. Neredesin be nerede?
Evet.
İşte bu nasıl?
Şurada da anne dur şunu da otursun ya bunu dur.
Ama bir kişi o. Hayır, o odaya başka şeyler koyacağız. Bir tek yatak mı olacak kız yatak odasında? Şimdi sırada dolap.
Anne onu arkasına onu tutacaktın.
Pembe bir yatak. Ay yatak seçtik, dolap.
Dolu. Anne onu tutacaksın.
İşte. Tamam.
Sana çok taşıyor.
Halı var mı pembe? Arkadaşlar pembe halı.
Yok.
Pembiş kalpli bir halı. Raflardan pembe. Ya da ona gerek yok. Şöyle.
Anne bir sürü böyle video yapıyoruz. Niye?
Arkadaşlar. Ay bu duvar olmadı bu.
O, nereden buldun onu?
Orada şeylerde anneciğim pembe değildi de biraz böyle kırmızı gibiydi sanki.
Pembe miydi? Ben göremedim. Bir daha yapsana bir.
Bak bu güzel.
Aman unuturum. Evet unuturum pembesini.
Şimdi arkadaşlar şuraya bir adet de masa koymamız lazım. Nereye kaçıyorsun Nil? Pembe masamız lütfen olsun arkadaşlar. İşte burada.
Pembe masa mı buldun sen?
Pembe bir masa buldum. Televizyona gelelim.
Pembe masamızın üstüne şöyle yere bir adet yastık koyalım. Bir tane daha koyalım. Bir zarf. Pembiş bir gitar. Bir tane kuru kafa koyalım. Bu pembiş pembiş olduğu için çok sevimli arkadaşlar.
Ay.
Tabii ki pembe bir de.
Açar mısın anne soru?
Bir de sen açtın anneciğim.
Sandalye.
Sandalyede koyduk. Nasıl? Burası Wednesday'in odası.
Anne güzel oldu.
Güzel.
Anne pembe elbisen ya vasıtayı dedim.
Aa! Evet arkadaşlar, burası pembeli karakterin odası.
Getirelim hemen.
Hadi getir.
Ay ha ha. Tutamımı da alayım, şunu da alayım, mektubumu da almışlar.
Ne yazmışlar?
O canımı
Aa, arkadaşları yazmış. Seni çok seviyorum.
bakayım. E, parti dilimsin of parti var.
Partiden mi T S mi?
Ve yatayım, yatayım benim zaten arkadaşım var, dilemem şu anda parti yapacağız.
O halde güzellik uykusuna yat. Biz de diğer arkadaşın evini yapalım. Şimdi burası da Karlar Kraliçesi'nin.
Neydi? Evet, burada kalsın bu.
Hadi bekle bakalım sen.
Sonra da buraya, oraya geliyoruz.
Tamam, Karlar Kraliçesi'ni yapacağız arkadaşlar. Hemen bir duvar kağıdı. Beyaz olabilir. Ay sen değil.
Ay sen değil. Anne burası ateş tesisinin de.
Hayır.
Evet.
Beyaz.
Ateş tesisi nereye yapacağız acaba?
Başka bir beyaz ya da mavi. Şu arkadaşlar, bu Sünger Bob'un ya.
Balkona yapsın balkona. Ama anne düşer ya.
Aa!
<laughs>
Nil, şimdi yer zemininde seçelim mavi ve beyaz.
Ben seçebilir miyim?
Mavi, beyaz, mavi ve beyaz ikisi renkten bir tane seçeceksin.
Ben mavi.
Mavi ya da beyaz. Hadi bakalım.
Mavi, beyaz ya ben.
Hadi anneciğim. Tamam.
Beyaz beyaz.
Ama burası böyle biraz şey oldu.
Beyaz anne bu.
Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk?
Nereden buldun sonra?
Yatak yapıyorduk.
Soruyorlar yazın.
Şu mor mu? Mor ya yatak o. Mavi yatak, mavi yatak.
Dikkat ol.
Aa, şurada bir mavi yatak var. Bu nasıl? Yes be. Dolap. Beyaz olur arkadaşlar. Şunu bir şöyle koyalım. Başka maviş var mı? Nil, neredesin ya sen arkalarda?
Arkandaydı, perdeyi kapatıyordum.
Arkada ne yapıyorsun öyle? Aa.
Gördünüz değil mi? Oraya yaslanıyordum.
Onu atalım.
Canım.
Yatak dolabın hemen burada olsun.
Diktatör. Diktatör. Diktatör ne ya?
Sana bir koltuk verelim mi maviş maviş? Aslında bu da olur ona, ne dersin?
Anne o bebiş yatağı.
Olmaz mı ya? Çok güzel.
Bebiş o bebiş.
Ay keşke olsaydı, çok güzeldi. Mavi bir koltuk.
Bebiş o şey bir şey olur. Evet anne oturar.
Şöyle şunu koyalım.
Canımızı yatış tutuladığında da diyeceğim.
Niloş. Bir adet sehpa, mavi sehpa lazım bize. Mavi beyaz. İşte şu olabilir.
E, ama anne ondan düşüyor, haberin olsun.
Tablet koyalım. Maviş maviş.
Ama düşüyordu.
Aa evet, içine girdi, olsun. İçine koyarız biz de. Bu çünkü biraz buzlar kraliçesi olduğu için her şeyi yapabiliyor. Şöyle bir gramofon koyalım.
Belki arkadaşlarıyla tanışır.
<laughs> Evet olabilir.
Bir de müzik dinler.
Çok komik olur.
Bir de müzik dinler.
Bence bu değil de sanki şu mavi.
Ay düşüyordum.
Nereye düşüyordum? Bu da olmaz.
Arkaya düşüyordum bu sandalyeye. Şunu da
Buraya da şeffaf bir.
Anne spor şeyi koysana ya.
Ne?
Spor yapar, spor şey.
Spor mu yapsın?
De spor yapsa.
Tamam, bir adet de spor şeyi koyduk.
Şunu koyalım bacakları değil.
Ama o mor.
Anne bir şey olmaz ya.
Dur bakalım başka ne olabilir? Kolyelerden bir şey var mı? İşte mavi bir kirli sepeti koyalım. Kirlilerini de buraya koyarsın. Tabii ki alışveriş çantası koyalım. Kızlar kızlar benim odam da hazırmış. Ben gidiyorum.
Ben ben götüreyim ben götüreyim.
Aa, al götür götür.
Ay arkadaşlar ben. Ay nasıl oldu?
Hı.
Ben gidiyorum. Hop yatacağım ben. Yarın parti var.
Çok güzelmiş benim odam. Daha sonra dolabımı doldururum. Hatta ben biraz spor yapayım.
Spor yapacağım. Ben açayım mı?
Aç bakalım. Koş bakalım. Yampiri yampiri koşuyor. Sen koşmaya devam et. Şimdiki odada tabii ki kimin? Ateş Kraliçesi'nin. Sana kırmızı çok yakışıyor.
Anne, anne bu mesleği de ben yapacağım, tamam mı?
Tamam, Wednesday'i sen yapacaksın.
Çünkü o mesleği o da benim odam.
Tamam.
Mesleği ben seçtim. O benim karar.
Tamam, okey, okey. Kırmızı kırmızı. Hayır kırmızı.
Duvarlar kırmızı, eşyalar kırmızı, yerler kırmızı.
Ay yerlere kırmızı renk bulamıyorum. Bulacağım ama bulacağım, bulacağım, bulacağım. İşte buldum arkadaşlar.
Bakayım. Abi. Ama pembe de biraz sevdim artık.
Hemen bir yatak. Biraz pembe gibi ama ne yapalım, bunu bulabildik. Kırmızı.
Kırmızı yatağı, gidi yatağı.
Eyvah kırmızı.
Kırmızı mı yatağı?
Aa, işte kırmızı bir yatak.
Annem bir bebiş yatağı koysana ama ondan sonra vardı.
Bebiş yatağı mı? Sen kendi e, odana koyabilirsin bebiş yatağı.
Ama ben istemiyorum, belki istersin diye düşünmüştüm.
Kırmızı bir raf.
Arkadaşlar iltimi göstermiştik ya bir tane videoda.
Evet.
Hatırlıyor musunuz o videoyu? İzlediyseniz görürsünüz. Hemen bu tarafta, ben de orada değil mi? Anne de burada.
Evet, İlkim ablasıyla da video çekmiştik arkadaşlar.
Roblox videomuz.
Ha, videomuz var ama Esra Games'te bulursunuz. İltim bu tarafta.
Mutfak ve masa koyalım.
Bu adı bu. Burada İltim. Adı bu tarafta İltim, tamam mı?
Kırmızı masa.
Haberin olsun. İltim bu tarafta.
Oo, bayağı büyük bir masa.
İltim'in adı da İltim. İltim Naz, İltim Naz, İltim, İltim, İltim Naz.
Sandalye. <laughs> Nil kuzenini çok seviyor arkadaşlar. Şöyle bir tane de puf koyalım.
Evet arkadaşlar, İltim benim kuzenim. Bir de arkadaşım değil mi?
Evet, hem kuzenin hem arkadaşın. Koltuk koyalım.
O hem bir de, bir de ablam.
İşte şöyle bir... Aslında şunu koysak buraya daha güzel olur. Seni çöpe atalım. Seni çöpe atacağım poşete yazık.
<laughs>
<laughs>
Diktatör, diktatör ne ya?
Tamam, şimdi sırada arkadaşlar Wednesday'in evi var. Hadi bakalım. Arkadaşlar Nil Wednesday yapacak. Aa, tuvaleti çöpe attı.
<laughs> Ben de toprağımı doymam derim.
Tamam hadi. Wednesday'in duvar. Tamam kısa burayı nereye attın? Hadi gel.
<laughs>
Şimdi Wednesday'in duvar kağıdını yap. Siyah, koyu, kahverengi. Wednesday koyu renk seviyor arkadaşlar. Lacivert olur. Oo, yerlerde siyah. Çok güzel. Doğru bir seçim yaptın Nil, aferin. Yatak seçecek Nil şimdi de. Oo, önce tablo yaptı. Beni şaşırttı. Demir de olabilir.
Anne demin olması aslında da bu.
Bak o olabilir. Evet. Gayet başarılı gidiyorsun Nil. Ee, kuşlu bir yatak. Wednesday'in evinin yatağında kuşlar var.
Ama doğru değil mi ya? Bence doğru.
Doğru doğru istediğini koyabilirsin. Bak bakalım başka beğendiğin bir şey olursa onları koyarsın.
Ben yok ya da ben koymayacağım ya.
Yardımcı olayım mı?
Koltuk koyacağım.
Koltuk koy bakalım.
Koltuk koltuk.
Siyah koltuklar aşağıdadır.
Koltuk yastık var.
Yastık koy. Koltuk da koy.
Bir parça yeşil var mı ya? Evet. Bunu balkona koyayım.
Evet. Evet o da çok güzel. Evet balkonda Wednesday kaldı arkadaşlar.
Balkona koyayım.
Çünkü onun odasının yanında. Başka ne koyacaksın anneciğim?
Ee, ben...
Masa koyabilirsin. Masa koymadın.
Aa evet.
İşte orada bir tane siyah bir şey vardı.
Wednesday. Bu mu?
Aynısı evet.
Yok ben onu koymayacağım. Aşağılarda bir tane görmüştüm.
Tamam.
Senin koyduğun şey...
Bak orada siyah var. Sandalye koyabilirsin. Te- Tamam, televizyon da koyabilirsin.
Ben onu balkona koyacağım.
Karar ver artık.
Evet sandalye.
Sandalye ve televizyon.
Sandalye çok olacak.
Ben hemen bulurum arkadaşlar.
Başka televizyon mu koyacaksın?
Yok, ben buraya bir pasta bir de yemek bir saat oldu.
Pasta ve yemek mi? Wednesday ne zamandan beri abur cuburcu oldu?
Zaten ben oldum böyle.
Oo, bayağı karanlık oldu. Şimdi kızlar bir tek siz kaldınız odanıza gitmeyen.
Anne ben getireyim onları ben.
Hadi götür bakalım. Dur. Şimdi hadi bakalım. İkisi aynı anda. Bir, iki, üç. Hadi odanıza.
Arkadaşlar herkes uyansın. Ay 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 orası öttü. Ay yok ötmedi. Evet ötmedi.
Odanızı sevdiniz mi kızlar?
Çok sevdi sevdi.
Beğendiniz mi?
Bir şey diyeceğim. Desmeye çıkalım mı?
Nereye gideceksiniz? Oturun bir kahvaltı yapın. Tuvaletiniz yok. Nereye gideceksiniz ayrıca?
Yok bizim tuvaletimiz gelmiyor Esra teyze.
Bir saniye.
Hoppa.
Wednesday'cim, Wednesday'cim bak odana abur cuburları getirmişsin. Al bakalım iç şöyle.
Ben yedireyim.
İç bakayım.
Laptopumu da açayım da şöyle.
Aç aç sonra çalışırsın.
O bitti. Yam yam.
Oo, hemen de bir, bir çekişte hüplettin hüptürükçü.
Toyum bari de. <gasps> Yam.
Pastayı da yedin. Kızlar benim manzarama gelin, burada çalışabilirsiniz size. Dur bekle geliyoruz.
Ben ben delirteyim. Deliyorum. Ay çok güzelmiş ya. Ne çok mu güzel? Ben de batacağım.
Hadi siz de bakın kızlar.
Annemmiş iki eliyle götüremi üç eliyle de.
Bakayım.
Aa, düşüyordum.
Ay kız ne yapıyorsun? Dikkat etsene arkadaşım. Kızlar iyi ki bu eve taşınmışız ama daha eksiklerimiz var. O halde bir dahaki videoda alışveriş zamanı. Evet, alışveriş zamanı tamamdır. Arkadaşlar umarım yapmış olduğumuz bu videoyu
Anne bu videodan sonra açmış videosun.
beğenmişsinizdir.
Ve like atmayı.
Videomuzu beğendiyseniz like yağmuru bekliyoruz.
Biz sizin için beş like bekliyorum.
Kanalımıza abone olun.
Hadi like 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 ve bildirimleri bizimle oynamayı isterseniz Roblox'ta yazmanızı istiyorum.
Arkadaşlar ben sizlerden Roblox'ta Esra Oyunda kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Orada da Roblox çekiyoruz.
İsterseniz bizimle Roblox oynayabilirsiniz.
Evet, sizi çok seviyoruz.
Bizimle yazın yorumlara.
Lütfen like yağmuru istiyoruz.
Like like like.